Sevgili dostlar, hoş geldiniz. Ben Enes Hoca. Bu kanalda paylaştığım ilk podcast olacak. Bu yüzden biraz heyecanlıyım. Aslında buna interaktif olmayan sohbet de diyebiliriz, değil mi? Sonuçta ben bir şeyler söyleyeceğim, siz dinleyeceksiniz. Bazen de cevap vereceksiniz ama bunu ben duymayacağım. Bu seride sizinle İngilizce öğrenme ve bunun süreçleri hakkında konuşmaya çalışacağız. İkinci podcast'in konusunda yorumlara yazabilirsiniz. Bu videonun yorumlarında en çok beğeniyi alan yorumdaki konu ikinci podcast'imizde ele alırız. Hem böylece sizin de fikirlerinize göre konuşma fırsatı elde etmiş oluruz. Bunun sizler için çok faydalı olduğunu düşünüyorum ve umarım sizler de benimle aynı heyecanı paylaşırsınız. O halde hadi İngilizce öğrenme hakkında konuşmaya başlayalım. Hello everyone and welcome to Podcast English Project. Today we are deal with a topic that's crucial for everyone learning English. I am talking about motivation. Yes. Aa, bir dakika. Biz bu podcast'i Türkçe yapacaktık değil mi? Olsun, böyle farklı bir giriş oldu. Bu kadar İngilizce bence de yeter. Sonuçta biz bunu niçin yapıyoruz? Sonuçta biz İngilizce öğrenmeyi öğrenmeye geldik. Öyle değil mi? Bugün burada İngilizce öğrenme yolculuğunuzda size ilham vermek ve motivasyonunuzu artırmak için bulunuyorum. Evet, İngilizce dünya genelinde en çok konuşulan dillerden birisi. Bu doğru. Bunun tarihi ve kültürel yönü haricinde artık bunu bir dil olarak bizler de bunu öğreniyoruz ve araştırıyoruz. Ve bu dildeki yetkinliğiniz hayatınız boyunca birçok kapıyı sizlere açacaktır. İlk olarak neden İngilizce öğrenmeliyiz? Bu soruya cevap vermemiz gerekiyor. İngilizce sadece bir dil değil, aynı zamanda küresel bir iletişim aracıdır. İş hayatınızda mı kullanacaksınız ya da eğitim hayatınızda mı kullanacaksınız? Akademik çalışmalardan sosyal medyaya kadar her alanda karşımıza İngilizce çıkıyor. İngilizce bilmek yeni fırsatlarla dolu bir dünyaya adım atmamızı sağlıyor. Unutmayalım. Niçin İngilizce öğrendiğimize karar verelim. Motivasyonumuzu arttırmak için bazı öneriler sizlere sunmak istiyorum. Hedef belirleme. Öğrenme sürecinizde hedefler belirleyin. Bunu videomda her zaman sizlere de bahsediyorum. Örneğin günde beş kelime, on kelime. Eğer ezberiniz yavaşsa haftada on kelime ezberlemeye gayret edin. Kelimeler için kelime kartları kullanın ve bununla beraber kelime defteri kullanabilirsiniz. Ya da ayda bir İngilizce küçük bir kitap bitirmeyi kendinize hedef koyabilirsiniz. Hedefler koyduğunuzda ilerlemenizi görebilir ve bu şekilde motivasyonunuz artabilir. Yine aynı şekilde okuma alışkanlığınızı geliştirin. Hani hep Türkçe öğretmenleri, edebiyat öğretmenleri okullarda söylerler ya, ne kadar çok kitap okursanız sınavlarda paragrafları o kadar iyi çözersiniz. Evet, bu bir klişe mi yoksa gerçek mi bilmiyorum. Çünkü ben lisede çok roman okuyan birisi değildim.
Sonradan okumaya başladım. Sizler de İngilizce kitaplar, makaleler, bloglar okuyabilirsiniz. YouTube kanalları üzerinden çeviriler yapabilirsiniz. B B C, Voice of America, News in Level gibi internet sitelerinde pek çok okuma metinleri var. Bunları kullanabilirsiniz. Çünkü okuma dilin yapısını anlamanıza size yardımcı olacak. Çünkü reading yapmak her şeyin temeli. Hepsini sırayla halletmelisiniz. Size verebileceğim bir başka öneri ise çeviri yapma alıştırmaları. Evet, reading yaptık, okuduk. Ancak sadece okumakta bırakmıyoruz. Cümleleri cümle halinde kendi dilimize çeviriyoruz. Evet, İngilizce metinleri Türkçe'ye veya Türkçe metinleri İngilizceye çevirerek pratik yapabilirsiniz. Genellikle İngilizceden Türkçe'ye çeviride biraz daha iyiyizdir. Ancak Türkçeden İngilizceye çeviride hangi kelimeyi kullanacağımız, nereye yerleştireceğimiz konusunda sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Bu yüzden çeviri yaparken dilin inceliklerini keşfetme fırsatı bul- buluyoruz. Özellikle S V O P T, P T ikinci kısımda, yani subject, verb, object, place, time kurallarına dikkat etmeyi unutmuyoruz. Ayrıca kendi dilimizi ne kadar biliyorsanız yabancı dili de o ölçüde öğrenebilirsiniz. Yani bence de böyle. Birlikte çeviri yaptığım bir öğrencim vardı zamanında. Bu öğrencimle beraber çeviri yaparken cümlede geçen İngilizce kelimenin Türkçemizdeki karşılığının zarf fiil olduğunu ve arak erek diye çevirmemiz gerektiğini söylediğimde hocam zarftan nasıl verb olur cevabını almıştım. Evet, siz kendi dilinizdeki tümleç, özne, verb, sıfat, fiil bu kavramları bilmiyorsanız o zaman yeni dildeki kavramları aklınızda oturtamazsınız arkadaşlar. Bir başka öneri ise birlikte çalışma. Tek çalışma çoğu zaman faydasızdır, sıkıcıdır. Yanınıza bir arkadaş bulun. Grup çalışması yapabilirsiniz. Birlikte Zoom üzerinden veya arkadaşlarınızla beraber çalıştığınızda daha faydalı olacaktır. Son olarak unutmayın ki her öğrenme süreci zorluklarla doludur. Zahmet olmadan rahmet olmaz demiş değil mi büyükler? O yüzden belli bir şekilde zahmet çekmeden, rüyalarımıza İngilizce girmeden, hayatımızın her anında öğrendiğimizi pratik etmeden öğrenmek de zor olacaktır. Hata yapmak öğrenmenin doğal bir parçasıdır. Hatalarınızı birer öğrenme fırsatı olarak görebilirsiniz. Her seferinde daha iyi olacaksınız. Hata yapmaktan çekinmeyin. Kendinize güvenin. Bildiğinizden emin olun. Şöyle bir söz aklıma geldi. Bildiğimin alimiyim, bilmediğimin talibiyim. Evet, sizler de kıymetli arkadaşlar İngilizce öğrenmeye devam edin. Hayallerinizin peşinden koşun. Bildiğinizin alimi, bilmediğinizin talibi olun. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.